Alo, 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 alo. Alo, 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 alo. Şimdi geliyor mu ses, geliyor mu? Ses yankı yapıyor mu? Bir de o önemli. Sesin yankı yap. Onu tam anlamıyorum. Gençler hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen hepiniz hoş geldiniz. Sıkırsa tamam kafi. Bir de şu kumara katılan herkese bir link atayım da özelden. En azından haberim olmadı falan olmasın. Sanırım herkese attım ya. Şöyle bir ilk önce şey yapacağım. Kutuların herkesin yeri belli. Tamam tamam, sesleri iyiyse sıkıntı yok. Gençler bir yayına like atsanız da bir. Şöyle bir yayına hemen bir like alayım. Ondan sonra tek kimse aslında Discord'da alacaktım herkesi de. Bugünkü olaylardan sonra herkes böyle birbirine şimdi amacından sapar diye kimseyi almayayım dedim. Canlı yayında yapayım. Hem herkes canlı yayından görsün. Hem de kimseyi de olay olası bir durumu engellemek adına böyle bir şey yaptım. Kutuların yerleri belli. Sağ hangisi? Sana özelden hangisi yazmıştım ben? Sol üst yazmıştım. Sol şu senin. Bu hayat boşun. Bu kimindi? Bu yok, bu hayat boşun. Bu da KSG Queen'in. Bu Barış'ın, bu da Mustafa'nın. Tamam. Şimdi ben onları seçeceğim. Bunu açma sırasını çekiliş yapıp mı açayım? Yoksa ben kafama göre yapayım mı? Olay 7 tane kutu açacağım. Hangi kutudan daha değerli malzeme çıkarsa o bütün kutuların içinden çıkanı alacak. Kumar ben kendim mi? Sol üst kolaydı aynen. <laughs> Ben sizce kendim mi karar vereyim? Kimin kutusundan başlayacağımı? Şöyle dursun ya da şöyle güzel bir manzaraya gideyim. Yoksa bir çekiliş yapayım mı? Yani herhangi bir güvensizlik vesaire olmasın diye soruyorum. İsteyen var mı bir önerisi olan? Yoksa ben kafama göre yapıştırayım mı?
Çok da direkt vurun. Aynen. Ben kendim sona kalan isim hepsini alsın. Sona kalan hepsini almıyor. <laughs> Hayır, sona kalan almıyor. En değerli çıkan alıyor. Ben kendim karar veriyorum o zaman. Şöyle yapacağım. Mesela benim çantaları, bu kutuları aldığım sıralamaya göre yapacağım. En son verenden başlayacağım. En son veren birinci kutu açılacak. Ondan önce, ondan önce değil, sırayla gideceğiz. Yani ilk veren burada benim tahminimce en son çanta açılması daha iyi. Herkes en sonuncu olmayı istiyor. O yüzden en ilk vereni en sonuncu yapacağım. O en ilk verdiği için. O şimdilik o yüzden şu ilk en sonuncu hayat boş olacak. İlk ondan almıştım yanlış bilmiyorsam, aynen. İlk en sonuncu da Barış'tan aldım. Barış birinci olacak. Barış'ın kutusu şu ortadakiydi. Ben Barış'ın kutusunu şöyle arkaya atayım. Açmaya başlayayım. Barış'ın kutusundan sonra bakayım kiminki vardı? Şeyin vardı. Berke'nin vardı. Berke'nin aynen. Yok, Berke'nin değil, Mustafa'nın vardı. Ben açmaya başlıyorum gençler. Şöyle bir ilk önce Barış'ın kutusunu açacağız. Ondan sonra Berke'nin ya da Mustafa'nın, ben ona emin olamadım. Bir saatlere bir bakayım da şaşırmayalım. Kaçta almışım Berke'den? 10'da 2'de almışım saat. Mustafa'dan kaçta almışım? Bakacağım şimdi. Vallahi arasında yarım saat mi ne var? Berke'den daha erken almışım. O yüzden bundan sonraki Mustafa'nın kutusu olacak. Selam kral, aleyküm selam. Ben şimdi şöyle bir yavaştan Barış'ın kutusuyla başlıyorum. Seste bir herhangi bir oynaklık yok. Ben onu biraz daha böyle yaklaştırayım. Şöyle bir yedili paketi açtım. Şuraya gitti. Onları arkaya atayım ben en iyisi. Bunlar burada kalsın da. Sıralamayı bozmadan bunları arkaya atayım. Şöyle oraya gitsinler. Bakalım. Ya inşallah değerli bir şey çıkar da en azından kumarı kazanan hep adam akıllı bir şey kazanmış olur. Şöyle başlıyorum birinci kutudan. Bakacağız. Heyecan var. Umarım şöyle güzel şey çıksa da bir kaybedenlerin içi yansa, kazanan da böyle bir sevinse. Böyle bir başladım bir darbeli, eskiden olsa oradan Neymar olurdu işte. Eskiden olsa bu bir değerliydi. Yapacak bir şey yok. Herkese bol şans. Vay kardeşim. Şöyle 7 günlük otağı. Aynen kardeşim. Şunun fiyatını ortalama bir şey veririz. Herkesin okey olduğu. Toprak sandığı dışarıdan gözüken şey 3. sırada çıktı. Barış'ın gidişat biraz sıkıntı. Elmas çıktı. Da bir tık sıkıntı.
Aynen kardeşim. Şunu, bir de şunu şöyle bir aç. Yani Barış bununla kazanmasın. Zaten. Barış'ın droplar burada. Gördüğünüz gibi şöyle ben Barış'ın dropları şöyle atayım da karışmasın droplar. Bu zaten bu drop'a kazanmasın. İkinci Mustafa'nın kutusu açacaktı. Mustafa'nınki şu. Şunu açıyorum şöyle öne gitsin. Şunu da şöyle öne götüreyim. Çöp, tam çöp. Tam çöp. Şunu şöyle bir açıyorum Mustafa, sıra sende kardeşim. 7 günlük oto av. Bol bol kasarsın kardeşim. Meteor. Cesaret. Asırlık. <laughs> Bak. Mustafa sen de kazanma kanka mümkünse. Sen de kazanma. Bu da senin drop'un. Mümkünse sen de kazanma. Harbi çöpmüş. Bundan sonraki drop Berke'nin. Berke'ninkini de şöyle bir açayım. Şurası da full Berke'nin olacak. O bunları da arka sayfada açarım. Kasa kazanır. Vallahi <laughs> kasa hiçbir türlü kazanmıyor. Dur bakalım. Welcome to <laughs> Aynen. Doğru doğru. Kasayı ben kendim diye düşündüm bir an ama doğru, kasa kazanıyor her türlü. Böyle elmas paketi. Bir 1-0, bir 1-0, bir 1-0 oldu. Bir 1-0 oldu. Geldi mi bir 1-0? 12-13 de dersen en kötü. Bir geldi gibi buradan bir şey. Oto al. Sen de bol bol kasarsın levelini. Altın tüy. Ekstra kutu. Bu bir tık geldi gibi ya bir tık. Şöyle bir de toprak. Berke bir son böyle bir şey yaptı gibi. Şu ikisi kazanamayacağından dolayı ben şu dropları şuraya atıyorum ki ön sayfaya gelsin. Bu ikisinin kazanamayacağı kesin bu droplar karşısında. O yüzden direkt bura karışsa da olur. Önemi yok. Şimdi arka sırada ilk hayat boş vermişti. Şimdi sıra şöyle koyabiliyorum. KSG Queen'in sırada. Bakalım şansa neler çıkacak. Şöyle bir açayım. Merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir birleşik tılsım. Sarmadı. Sarmadı. Bu da sarmadı. Toprak sandığı. Toprak sandığı. Birleşik tılsım. Berke bol bol kasacaksın gibi CP. Berke bol, yani bu herhalde kombin olsun diye böyle çıkarttılar. Olabilir. Bu da çöp. Şimdi Berke sen bol bol kasarsın. Sağ üst mü? Evet evet, sağ üst senin. Doğru doğru. Doğru. Bu hayat boşun. Sıralamada bir tık kaymış olabilir. Doğru. Bu hayat boşun drop'u bu arada. Haklı. Doğru. Şimdi şöyle bir bu o zaman son Queen'in.
Doğru dedi. Şimdi hatırladım. Şey sesini çıkarmıyor. Kadir hiç sesini çıkarmıyor benim drop olsun diye. Hiç elleşmiyor. Yorumlarda bile yok. İyi var diyor. Ona diyor kitledik diyor. Şimdi son. Kazansan da kazanıyorsun her türlü de. Her türlü kazanıyorsun da şu darbeli yılan bu senin çok işine yaramayabilir. Şöyle bir açıyorum kutuyu. Toprak. Yapma. Ya ne olur şöyle artı bir artı bir çıksın. Cesaret. Yine toprak. Kavuk. Altın tüy. Son iki. Son iki. Yine altın tüy son. Ya vuracaksın ya vuracaksın. Başka ihtimal hiç yok. Şöyle son kutuyu da açtım. Kazanan Berke oldu. Yani çok da bir şey kazandı mı bilmiyorum. Ama verdiği parayı her türlü katlamış oldu. Adam akıllı bir şey alamadı. Ona üzüldüm bir tık. Kasa kazandı beyler. Bu arada Tevfik abi özelden mesaj atmış bana. Sağ ol, Allah razı olsun, GC satışlar oldu diye. Önemli değil. Ben senin için yapacağım bunları. Sen yeter ki sponsorlukla <laughs> diyormuşum. Belki bir ticaret atabileceğim bir yer sınır. Ticaret atabileceğim bir yer. Bunu da canlı yayında en azından vereyim. Benden gitsin şey. Sınıra getiriyorum. Yani çok ya keşke şöyle daha büyük şeyler çıksaydı, daha güzel olabilirdi. Ya da bundan sonrakileri şey de yapabiliriz. Katılanların isteğine göre iki tane yedili paket de yapabiliriz. Yine boş bir çar açıp en azından daha çok yer açarız. Öyle de belki en azından ihtimali arttırabiliriz diye düşünüyorum. Tabii katılanlara bağlı da. Kutuyu da değiştirebiliriz. O da katılanlara tamamen bağlı. İsteyenler 1 vs 1 girebilir, canlı yayında açmalı. 40x kutulu. Belki sınırdayım. Oyundaysan ya da birini yollayabilirsen gelsin, bütün kasayı aktayım, yığayım. Yığacağım. Acil trade, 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 trade. Var mıdır Berke'nin drop'unu çökecek olan? Ben Berke'yim deyip almak isteyen. Eskanor'a veriyorum herhalde. Seviyor bayağı Berke'yi. Ona vereyim. Geç kaldın kanks. Meov'un mutu atmış ya. Geliyor mu? <laughs> Geç kaldın kanks, kumarı kaçırdınız. Şurada darbelin 200 aga be. Aga be, zamanında 60 diye satmıştım. Biz de sizle. Gel bekliyorum. Gel bütün hepsini şöyle dövüş kutusu mor, buradan da bir mızrak. Şunu açacak mısın, satacak mısın? Açacaksan sonucunu çok merak ediyorum. Darbeli 200 M şu an, evet. Bak. De bak 200 M. Bildiğin 200 M. Çöp diye koymuşlar. Aç bir ticaretten göstersene. Açacaksan ticaretten göstersene. Ben en son bir sene önce girdim. Yok, sen en son bir sene önce girmedin ya. Senin bir 6 ay falan oldu. Senin bir 6 ay falan oldu, hatırlıyorum ben seni. Nisan gibi oynuyordun sanki. Oynamıyor muydun? Aa, geçen sene Aralık'ta mı oynadın en son? Hadi gel Berke şunu aç da bir görsün milletin ne çıkaracağım. Mızrak çıkıyormuş bir de. Hiç yoktan temiz. Abi hatırlıyorum da o zaman ben oynamıyordum. Bilemedim. Ben sadece seni izlemeye geliyordum. Ha, vay kardeşim Caz. Işından o. Tıma. Tıma. Gelin gelin Berke'nin şöyle çorladığı itemler. Yani aslında keşke şöyle güzel şeyler çıksaydı da. Bilmiyorum. Bu videoyu yayınlasam Tevfik abim kızar mı bana? Bakayım sende mi? Sende. Al bakalım. Yığ. Hayırlı olsun. Kasın vallahi Berke, adam dün gitmişsin, dün gece 17T çorlamışım. Bugün de buradan kumarı çorladın. Vallahi iyisin. Hayat sana güzel. Hayat sana güzel. Dövüşü de veriyorum, al. Hiçbir seviyeyim. Enayi. <laughs> Vallahi iyiymiş. Vallahi iyiymiş. Al APS'de al al. İstiladan çıkartamadık. Al. Yığ yığ yığ. Sen açsana kutuyu. Ticarette göster bir bakayım. Mor bot mu? İyi. Neyse yine iyi. Kafi. Kafi. Yine kafi. Yani az çok da ya verdiğim para her türlü çıktı da ekstra çok bir şey katamadın. O kötü oldu. Böyle kumar olmaz. Şöyle artı bir dökümler havada uçuşacak ki. Ya bu kutuların drop'u kötü. Başka bir kutu var mı bundan iyi olan? Onun hemen kumarını açayım. Bir profesyonel kurpiyer olarak. Daha iyi kutu var mı bundan? Binek kutusu falan.
Al bunu, istemiyorum. Al bunları al. Şeye ver. Yılandaki <laughs> arkadaşa ver. Bassın 120. KKT'de var. <laughs> Doğru. 300 M alınıyor. Sen onu 250'den okutsan bunu basarken. 60 sonra öncesi için de kırdı deyip öyle diyorlar. Ha bunu da bakalım. 270. <laughs> Güzel güzel. Ya keşke biraz daha ilgi çekici olsaydı isterdim en azından kutunun içindekiler de. Yapacak bir şey yok. Bu arada katıldığınız için bütün katılımcılara, izlediğiniz için de tüm izleyicilere teşekkür ederim. Yine ikinci serisi gelecek. Şimdiden ikinci kumarın ilk iki slotu doldu. Yine ben kanalda bildireceğim. 3 slot boş şu an. 3 slot için yerlerini ayırtmak isteyen bana özelden hemen yazabilir Discord adresinden. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.